Herkese merhaba arkadaşlar. PUBG Lite'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Takım modu girdik. Squad modu girdik. Atlayacağımız Robert Pone'ye atlayacağız. İsmi de değişik. Arkadaşlar galiba konuşun. Beyler sesiniz var mı mikrofon falan? Arkadaşların sesi yok. Burada duymuyorlar, kapatılmış. Devam edelim. Şöyle bir silah bulursak ilkten güzel olur. Direkt mıhlamaydı. İkiler iniyor. Hızlı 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 abi hadi. 8x bulduk arkadaşlar, hayırdır? İnşallah bakalım. Atlayalım. Sürücü bir şey yaramaz. Devam edelim. Şunu atalım. Niye aldıysam. Dikey alalım, şunu atalım. Şöyle bir zırhlarımızı güçlendirse güzel olacak aslında. 556 güzel oldu. Uzatılmış lazım bize. Sniper'ımız yok, tamam. Sniper buldum sanırım ya. Alalım. 2 level çanta güzel oldu. Gözüküyor mu galiba? Göremiyorum. 2 level çanta galiba. Koyayım onu bir. Flash niye aldım ben ya? Flash bir şey yaramıyor. Onu ben kullanamıyorum.
Çok ağrı kesici oldum. Hayırdır inşallah. Devam abi. Kimse atlamadım buraya. Aslında buraya atlamalar lazım. Aa, klavye kırdık. 8x daha. Alo beyler. Duyan yok herhalde ya. İki tane 8x takıyorum abi. Kar 98 falan var mı? Yok abi, o da yok. Güzel oldu. Konfesör bulursak kompresör. Adını şimdi ben şey yapamam. Telaffuz edemem. 2x'de oynarız. 2 level taş bulduk. 2 levelde bir kask görürsek alacağım direkt. Gördüm. Atlayamadık. Niye oluyor bu şey? Bunu lootluyordum da şey çıkmadı ya, airdrop falan. Ben göremiyorum. Ne o? Ha, mutant galiba. O ne? Lan şu var ya, acayip benziyor airdrop şeyine. Bugün de şansımız yok herhalde. Scar bulduk. Yok abi, buradan hayır yok. Yavaş yavaş gidelim burada. Alan şeyindeyiz. Öyle bir zeytin takalım şimdi emanete. Kimse yok burada. Dolduralım mermiyi. Squad girdim, dikkatli olmam lazım. Tek başıma. Sniper olsa güzel olurdu. Bir kar 98 şeyleri. Savaş çıktı bizimki de aldı. Bizimkileri vuruyorlar ya. Hello. İngilizce konuşuyorum, bir şeyler diyorum anlamıyorum. 8x'im var. Evet. Ve ben sarım bir yerden atış geldi benim ama. Takılmıyormuş o şimdi de ya. M2 Q 8 SLR mini M24 mantıklı. Şöyle aşağılar adam olması lazım. Durumda gördüm, adam var. Adamın sniper varsa sıkıntı ama.
Deminki adam nereye gitti acaba? Kapıyı açmış. İyi geldi, alan geldi. Neyse arkadaşlar, bunlar gelecek, biz buraya gidelim. Biraz ileride bekleriz çünkü bunlar her türlü buraya gelecek. Şu taraftan gelecek benim oğlum yani. Circle geldi sabah. Orada bir savaş var ya. Altta bir araba var. Alabiliriz. Ölmeden alabilirsek iyi olur. Bu araba da pert olmuş. Biz şundakine gideceğiz. İnşallah pusu atmamışlardır. Şu ne abi? Adam var ama. Öldü. İki kill aldık. Arkadaşlar bu arkadaş olabilir. O da gitti arkadaşlar. 2 kill oldu. Güzel. 2 kişi de onları vurduk yani iyi. Çok iyi herhalde. Oradaki bir takımı indirdik. 2 kişi indirdik. 2 kişi kim bilir ya öldü ya bu hayatta. Bize 5 el lazım. Bir tane sniper lazım. Ben her türlü alırım. Her türlüsünü alırım.
Şöyle gidelim, devam edelim. Arabayı alalım bir. Hadi hocam, arabayı al beni. Köprüden geçmek hiçbir şey köprüsü yok. Sıkıntılı çünkü. Adamın burada vurduydum galiba. Yok, burada vurmadım. Burada. Adamın 3 level kaskını yok etmişim ya. O arabayı kim sürüyor lan? Adam bölmedi ya. Bir ben yapmayacağım. Arabayı kim kullanıyor hocam? 556 kralı. 4 4x bir alta kaldı. Çok şeyimiz var sanki ya. Şunu atmak istiyorduk, kullanmışım. Şunu şöyle bir alalım. Orada da bir kişi ölmüş. Bakalım onları. Mermi alamıyoruz fazla. Evet. Şuraya bakalım. Şu leşte ne var? Hep 556 dolu. Yapacak bir şey yok. Böyle kalacak. Bak ananı peşime çocuğu. Hüseyin, Hüseyin, ah Hüseyin, ah Hüseyin. Yaktın canımı. Arkadaşlar bunlara galiba bot spamlanıyor. Ama keşke bir şey olsa.
Bot.
Ne oldu lan? Adanalı.
Bot buldum.
Hocam öldün mü? Geleyim alma. Adanalı.
Ölmedim.
Geliyorum bak alma seni.
Gel, gel var.
Geleyim mi? Arabam var mı?
Gel.
Yok herhalde. Vay güzel 4 kill aldım buradan ha. Takım indirdim herhalde. Var mı sniper falan?
M24 88.
Oh, adam sıkıyor. Bak bin. Gel bin bin. 8x var mı? Bende 2 tane 8x var.
Bende bir tane var.
Ama sniper'ım yok işte. Yukarıdan adamlar sıktı bana arabadayken. Bakalım ne olacak.
Şu köşeye gidelim işaretledim yer.
Nereye gidelim bakayım haritadan. Aynen oraya gidelim ya. İnşallah
Geçmeyelim karşıya.
köprü pususu yoktur inşallah ha.
Geçmeyelim. İşaretlediğim yere git.
Galiba ben yanlış gidiyorum değil mi?
Aha.
Mermi lazımsa durayım burada. Öldürürüm adamlar da vardır herhalde.
Bende var.
Bak bir tane şurada adam öldürdüm. Aa bak şurada leşi.
Var bende.
Tamam gidelim o zaman.
Boş ver. Boş ver, boş. Adam.
Nerede?
Burada.
Bot bot. Aa kolsuzluğumu tuttu la. Kolsuzluğumu tuttu.
Bir tane daha.
Vurdu mu?
Evet.
Hayır olsun. Sanki bir tane daha var gibi hissediyorum. İki kişi vurdum da. Var mı? 556 lazım. 93 mermi kaldı.
Atayım.
Şu leşi öldürün ya. Nerede? Bakın ona var mı?
Gel var bunda.
Onu bir almam lazım ya. Sniper da lazım.
Nova'da iki tane M24 vardı. Birini de ben aldım.
Araba nerede?
Burada.
Oraya nasıl gitti o araba?
Gitmiş.
<clears throat> Arkadaşlar Adanalı'yı bulduk. Gidiyoruz bakalım nereye gidiyoruz. Yargı dağıtım. Bota bile orada kolsuzluk vuramadım var ya. Üzülüyor. Bir tane Hüseyin bulduk. Öldü Hüseyin. <laughs> Tamam bot ya, bir şey yok ona.
Karşıdaki araba. Ha.
Adam
Adam mı o? Arayayım onu da diyeceğim de.
çaldı. Sık sık sık.
Biraz yavaşla sana. Adam mı verdi onu? Öldü patates. Sen neredesin? Ha, bin araba bin.
556 alalım mı onları?
Gel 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 gel. Gel ya. Şurada bir yargı dağıtalım öyle gidelim işte. Ne oluyor lan?
7.
Kime vurdun sen? Oo, göremiyorum orayı.
Arabanın orada iki kişi.
Sağ yok galiba.
Direkt önümüzde. Bomba attı. Bana gel. Koş, koş. Oradan değil, arkana geç.
Alırız herhalde ya. Bakayım rushlıyorlar mı?
Motorun orada.
Aynen gördüm.
Yeleğimi kırdı. Kaçıyor galiba. Yok, bir orada.
Nerede? Bekle be.
Ölmüyor ya. Kaç kere vurdum?
Öldüler mi?
Galiba.
Yatırdın galiba.
Öldüler aynen. M249 vardı bunda. Bayağı.
Sniper ihtiyacım var ya.
Benim de lazım ya.
M24 aldım ya. M24 aldım.
Azaldı benim de.
Silahımı bıraktım alıyorum.
Kime sıkıyorsun daha?
Kar 98 var bunda.
Yok. Emimle buldum ya, sıkıntı yok. Mermi lazım orada var bak.
Hemen gidelim buradan.
Var mı araba? Araba al şunu. Şu bombayı alacağım, mermisi yokmuş.
Bırak ya, kaçalım. Gördüm önümde.
Kod nerede? Kod söylesene.
Şeyin arkasında. Headshot yedi.
Direkt bakacağız mı lootuna gidelim yoksa direkt.
Gidelim direkt.
9 kilim oldu. Senin kaç kilo var?
Yedi.
Drop atıyor.
Benim yelek kırıldı ya.
Drop gidelim mi drop'a? Hani üstümüze atar mı acaba?
Yok yeleğim benim. Adam sıkıyor.
Karşıda onlar diğer kadar. Araba çıkmıyor ki.
Attı.
Yakına attı sanki.
Attı.
Üstümüze attı sanki.
Ben bir yeleği alayım.
Sıkıntı yok ya. Ama ben göremiyorum galiba. Nerede şu an?
Tepede tepede. Şu an olduğumuz yer. Dur.
Adam geliyor bak. B'de.
Araba var 215'te.
Bak karşıda da adam geliyor.
Araba gidiyor. Geldi dur.
Sen al adamı direkt.
Tamam. AUG var istiyorsan.
Adam var karşıda, adam var. Karşıda adam var.
Ben almayacağım.
Bak bak karşıya bak. 165. Öldü ya. Sıkıntı yok. Bot kesin ya bot.
Ya şurada araba var, korkuyorum.
Göstersen, kod söylesem bana bakalım ne var ne yok.
215'te buggy var. Hii, köprüden sıkıyorlar.
Kafasına vuralım mı? Gel 8x'im var. Bak yazdırırız.
Benim de var 8.
Ya gel.
Köprüde savaş var. Adam
Evet. Köprüde savaşıyor değil mi bunlar?
Suda adam yüzüyor.
Kod.
Yok, tutmamış, pardon. Burada bir tane daha adam var.
Hocam bekle, cam masum geliyor. Arkadaşlar. Botun vurdu hasar hatta kaldı yok yani. Ağaçlar görüşü kapatıyor çok kötü ya.
Mermi bitti ya.
Ne mermisi?
556.
Çok atıyorsun ya. Bende 74 tane var. Çok atıyorum mermi.
Adam
Vurun alır. Bot onlar ya aynen. Onların o köprüden geçmemesi lazım. Bu kadar atarım bak. Şu kadar attım. 37 tane bak. Yakına gelirse vur, kullanamam. Yakına gelirse kullan.
yeter.
Köprüden var mı? Göremiyorum.
Sıkıyorlardı en son.
Airdrop nereye atıyor acaba? Bakalım bir. Yakına attı sanki.
Bu arada ben videodayım.
Şurada bir bot öldürmüştüm, acaba nerede? Çantası nerede onun? Şu evlerde adam var mı acaba? Bakalım bir.
Olabilir. 280'de drop var.
İşte o, hani o evde. Acaba buraya yatalım mı? Pusalım mı? Bakalım görüş alanımızda mı?
Arkamıza dikkat etmemiz lazım. Drop düştü.
Bakarak Oğlum çok güzel vurur adamlar aslında ha. O zaman alabiliriz de.
Bu drop'a giden olabilir.
Ya AWP varsa o dropta.
Adam ölmüş burada.
Aa, benim öldürüm bot.
6x'i var.
Çöp.
Suda adam olacağını sanmıyorum.
Bunlar galiba bizim arkamızda herhalde. Bakalım.
Olabilir. Drop'a hiç kimse gelmedi.
Gidelim ya.
Demek ki arkada.
Gidelim ya. İnşallah avlanmayız ama gidiyoruz ama. <laughs>
Kiler gelecek. Alan orada, gidelim ama. Drop'a da bakalım istersen.
Bir zırha ihtiyacım var. Kaskımı şöyle de zırhımı ihtiyacım.
Bir adamım vardı da aldım kellesini.
Çok açıktayız ama ha.
Evet. Köprü bitmemiş. Köprü adam 35 7
Nerede o?
35 40.
Bana bakıyor.
AVM var galiba.
Bana bakıyor değil mi?
Sana bakıyor galiba.
Nerede? Çömeldi galiba.
Alan dışı o. Değil.
O bana vurdu.
Nasıl gitmiyor ya? Gelecek o. Alan değil orası. Biz de alanda değiliz.
Adam var, adam var, adam var.
7.62 var mı? Sadece drop'taki adam kaldı. Şeydeki. Aha.
Aa GG. Alın öldü kesin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi günler.